Aa, video gitmiş arkadaşlar. Heh. <laughs> Evet. Çocuk bilemedi maalesef. Hemen bir çizgimizi açtık. Sobaya yaktık. Peki. Tamam. Şimdi sırada geldi abiye. Kesin burası. B. Hayır. Nasıl ya? Arkadaşlar düşünün, bence B vardı. Kesin bu yanlış bir şey düşündü arkadaşlar. Söylüyorum. Buz. Evet, yanlış düşünmüş. Onu düşünmüş olabilir. Buzu düşünmüş olabilir. Evet. O meyve değil. B. B demiştim. O yüzden düt. Önce ablamın baş harfi. A. Ay. B. B. M. E, E, E. Doğru cevap M. Ay. I, I. <laughs> Yanlış yazdım. Son bir kelime gelirse ne olur? Arkadaşlar sizce nedir? Yorumlara yazın. <laughs> Son kelime. Abi zaten biliyorum o zaman yok. Y. Kafadan sallarlar. Şimdi ben soracağım. Ama duyuyor arkadaşlar. Bir soru gelecek. Tabii ki de bu kesin Ü. Ü değil. Adam gülecek mi yoksa? Şimdi abi de ya şuraya alacaksanız bittik ya. Buraya kalarım. Buraya gelirim.
Bu kadar basit. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? 4 yaptın. Yanlış. 4 böyle yapılır bir kere. Yanlış yaptım ben de. 4 böyle yapılır. Ne diyorsun anlamıyorum. V diyorum, V V. I I I I I. Düt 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 düt. 1 2 3 4 5. Evet. Sıra çocukta. Poponun po'su. P. Pepe'nin P'si. Olur o. P yok. Düt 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 düt. V. E. E. Buguk. Abi de S. Düt düt. Bunlar hala bilemedi. Anne biliyor ama. Evet. Çocukta. Hay ben. Ş. M. G. Abi neydi? Doğru. Şimdi G dedi. 9 demiştik. Evet. Sıra abi de. H. H yok. Çocukta. Çocuk düşürüyor. <laughs> Çocuk düşünüyor.
Buraya
ne gelebilir? C. Lan. Aa, yer sığmadı. Siz görmüyorsunuz diye bekleyin arkadaşlar.